Herkese selamlar, herkese merhabalar. Yeni bir planlama koçluğu videosunda bir konukla karşınızdayız ve Esra hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
Esra'yı geçtiğimiz haftalarda atılan videolardan hatırlayanlar vardır ve çok güzel yorumlar vardı Esra seninle alakalı. Dedi ki bu serinin devamını getirelim. Hani hatırlarsan o İrfan'la yaptığımız seriler gibi. Nasıl bir duygu?
Hı hı. Ha, güzelmiş sevilmek. <laughs> Yani benim aslında buraya çıkmaki amacım hani üniversitede hazırlanmak isteyen öğrencilerin bir örneği olsun istemiştim.
<laughs> Bu birdi.
Yani bu yüzden hani bu şekilde dönütler aldım. Instagram'dan işte birkaç kişi işte ben de hazırlanmak istiyorum, seni izledim, işte örnek oldun demeleri beni gerçekten çok çok iyi etkiledi.
Çok güzel. Bu birinci amacındı. Bence ikinci amaç da şudur diye tahmin ediyorum.
Evet.
Yani biz niye çağırdık seni mesela? Şimdi AYT matematiği fullledin. Bunu konuşalım istiyorum ben.
Evet.
Çünkü AYT büyük bir dert.
Konuşalım hocam.
Evet, geçen yıl biraz daha farklıydı ama senin önceki yıllarını da biliyoruz. Elimizde şu an belgeler burada arkadaşlar. <laughs> Girdiği tüm sınavların çıktısını aldık. Hem başarısızlıklarını konuşacağız. Hatalarını da konuşalım istiyorum. Ben neyi yapamadın, niye yapamadın, sen mi kaytardın, olması gereken mi oydu?
Konuşalım.
Son yıl neyi çok iyi yaptın? Bunların hepsini konuşmak istiyorum. Birkaç bilgi vereyim. Hatta şöyle başlayalım beraber. Doğaçlama gidelim. 2018'de girdiğin sınavda AYT'den 24'e 6. Ne bu?
Evet hocam.
<laughs> Yani bu ne yani? <laughs> Buyur.
<laughs> Onu bir yapamamışım.
<laughs> Olmamış mı? Niye öyle geldi sence?
<laughs> Olmamış.
Çünkü hedefin bu değildi, 24'e 6 değildi.
Evet. Ya o zaman da yine hedefim full yapmaktı ama neyi full yapmaktı onu tam olarak bilmiyorum.
<laughs> Hiç olmamış. Niye olmadığı açalım biraz.
Aynen. Bence şuradan girebiliriz.
Hı.
Yani ben mesela kendimi kandırıyormuşum sürekli soru çözerken. Bunu fark ettim hep geçmiş yılları düşündüğümde.
Bir.
Mesela biz hani soruyu keseriz, bunu soracağız deriz ya. O orada kalır bir. Bir durur. Gerçekten hani bunu herkes söyler ama bu böyledir. Yani bunu değiştirmek zorundayız bir kere.
Evet.
Bu yıl ben bunu değiştirdim. Sonra bir de mesela zor bir soruyu öğrendin ya. Onun üzerine bir daha bakmalısın. Ben 2018'de ona bakmamıştım.
Güzel.
Bundan da çok fazla kaçırdım.
Şey gibi mi ya, hani kitap bitiyor ama hani nasıl bitiyor?
Kesinlikle.
Ya kitap bitirmek havalı değil mi? Siz öğrenci yıllarında böyle bitirdim falan ama bitmediği aşikar o zaman değil mi?
Tabii hocam. <laughs> Ya ben kitap bitsin diye sayfaları yırtıyordum hani bitmiş gözüksün.
<laughs> Ben niye bunu şimdi öğreniyorum ya? <laughs> Bir dakika.
<laughs> Yok yok yok, buraya girmeyelim.
Evet buyur. Çok güzel, çok güzel. Evet.
<laughs> Şimdi hocam öyle değil, çözdüm de yani sonuçta onlar ama bir gitti orası.
Tamam. Kandırdın o zaman bayağı bayağı kendini. Peki yapamadığın için mi yüzleşmek istemiyordun?
Evet, sizi de kendimi de.
Oradaki duygun ne? Yani şu an eminim bunu yaşayan çok kişi var.
Hocam mesela ben bu senede hep böyle yeni bir kitap aldığımda hep böyle en iyi yaptığım konudan başlarım.
Tamam.
Ya bu mesela benim motivasyonumu artırır kitap çözmede.
Hı hı.
Yani mesela şu an düşünüyorum ki hani en yapabildiğin değil de hani yapamadıklarının üzerine yoğunlaşsaydın belki hani o şeyde olamazdın 2018'de. Şu an zaten fullledim bunu konuşmaya.
Hı hı. Oraya geleceğiz.
<laughs>
Tamam. <laughs> O zaman iki tane büyük hatayla başladı. Peki Yapamama kısmını da ama konuşalım. Mesela geometrinin senin kötüydü.
Evet, kötüydü.
Yani ve yapamıyordun. Kaçıyor muydun? Ne yapıyordun mesela? Birkaç kaynak vardı, hatırlıyor musun?
Hep kaçtım, evet.
Zor kaynaklardı ve resmen kaynağı fırlatıyordun herhalde. Artık kavga ediyorduk seninle.
Evet, şey oldu mesela, hiç unutmuyorum, o kitabın adını da söylemeyeceğim.
Yok söylemiyorum. Çünkü yanlış anlaşıldı.
<chuckles> Aynen.
Güzel bir kaynak ama fırlatıp atılası bir noktaya geldi artık.
Çok güzel bir kan gerçekten, aynen. Böyle soruların arasındaki boşluk olsun, gerçekten çok efsaneydi. Mesela sorunun kitabın ilk 10 sayfasına kadar sorular çözülebilir.
Tamam.
11'e geldin ya, yok, uğraşıyorsun uğraşıyorsun olmuyor. Büyük kağıda çiziyorsun yine olmuyor. 12 yok ya, hadi bir de 12'yi çözeyim diyorsun.
Hı hı.
12 yok. Bu sefer geç. Direkt konu değiştiriyorum. Hani sayfa falan değil. Hadi ya da o sorunun çözümünü izleyeyim değil. Direkt konu değiştirme.
Hı hı. Peki şuraya bağlayalım. Mesela şu anda da geometriyi hiç yapamayan bir tayfa var AYT matematiği içinde. Ya da çok zor yapan ya da hedefi senin gibi olan arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi ne yapacak onlar? Bir yıl daha mezuna mı kalacaklar bunun için mesela senin dediğin gibi, yoksa başka bir şey var mı orada?
<chuckles> Yok, kalmıyor.
Bir ipucu var mı?
Hocam şimdi şöyle, ben hani bence kendilerine hedef koysunlar. Hani ben geometriyi çok iyi yapacağım diye değil de ben geometriyi fullleyeceğim.
Hı.
Eğer bu kafada giderlerse bence hani her şeyi rayına oturtabilirler.
Hı hı.
Ben mesela YouTube'dan öyle çok fazla geometri konusu izleyip de halletmedim bunu.
Hı hı.
Benim bir tane böyle dipnottan oluşturduğum bir defterim vardı.
Hı hı.
Ne bileyim işte hani kurallar vardı, birkaç örnek vardı. Onlardan bakıyordum mesela, aklıma kodluyordum orayı. Kitaba geliyordum, çözüyor muyum? Çözemezsem arkadaşlarımı paslıyordum.
Hı hı.
Yani mesela ilk önce bu uygulamalar falan değil. Önce arkadaşlarıma paslardım ben. Bir de öğrenci gözünden görmek daha da iyi gelir insana.
Hı hı. O zaman şöyle bir yere bağlayalım olayı. Mesela geometri tarafında bu sene 1,5 kaynak mı bitirdin? Yani niye iki o tam olmadı?
Evet, 1,5 2.
Gerek mi duymadık orada?
Hocam aslında gerek vardı ama ben hani daha fazla diğerlerine yoğunlaşmak istedim.
Hı.
Çünkü geometri bir tık daha yapabiliyordum diğerlerine nazaran.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden o yarım kaldı ama keşke bitirseydim onu da.
Bitse ne yapacaksın? Zaten fullledin yani burayı daha, ama şuraya bası var.
Zaten. <chuckles>
Hani çözdüğün kaynaklar çok zor kaynaklardı. Yani bu bir gerçeği var.
Evet, zordu.
Peki ben yine bir şuraya geleceğim. Matiki tarafından kopmayalım. Toplamda kaç kaynak bitirmişsindir?
Çok fazla bitirdim. Sırf matematik için 6 kitap bitirdim ben.
6 tane.
Evet. Ve bu 6'nın 6'sını da yani gerçekten hakkını vererek bitirdim o kitabı.
Ha, süper. Çünkü bu yıl mesela çözdüklerini bir nevi şey gibi yani hiçbir şey kalmadı. Kırıntı bile kalmadı herhalde, değil mi?
Evet, kalmadı hocam.
Böyle kıyıda köşede bir şey kalmadı. Peki.
O yüzden şunu iddia ederim, sınav zor olsaydı yine fullerdim.
Heh. Bak burası çok önemli ama bu cümleyi birçok şu an fullleyen arkadaş yine söylüyor. Niye söylüyor biliyor musun? Çünkü türev integralle siz şu an hazırdınız. Yani bayağı gelsin arkadaş sorun değil falan diyordunuz ama sınavda olmadı ama buna rağmen fullleyen tarafta oldunuz.
Evet hocam, evet. Hı hı.
Peki şu an yapamayanlar nereden başlamalı? Mesela videolar kısmını nasıl izlemek ya da soru bankaları nasıl bir geçiş dedi, hatalarını anlattın ama orada bir yol çizelim mi seninle?
Çizelim. Ya mesela ben yeni bir kitap aldığımda Gökhan hocam hadi Esra ilk konudan başlayalım diyordu. Ama ben hani her zaman ilk konudan başlamazdım.
Hı hı.
Hani hep böyle en sevdiğim konudan başlamayı daha çok severdim kitap çözmede.
Tamam.
Ama şu an mesela benim en sevdiğim konu limit türev integralde. Şu an hani bunların durumu bir muallakta.
Evet.
O yüzden hani kendinize en yakın olan konudan başlayın derim ama mesela bir YouTube'dan bir hoca açarsınız mesela konu anlatımda.
Hı hı.
O adam sırasına nasıl göre gidiyor?
Tamam.
Mesela hangi konu ilk önce?
Hı hı.
Bence ona göre gitmeliler. Çünkü matematikte şey vardır.
Tamam.
Bir şeyi oturta otur da gidersiniz.
Ve hocalar hep taktikleri farklı farklıdır değil mi sistemleri?
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani o yüzden hani ilk şartım bence önce kendine yakın olan konudan başla. Hani bu zorluk kolaylık olarak demiyorum.
Konu.
Hangisini, ya kitabı sevdirecek bir konu bul.
Hmm.
İlk başta bunu çözerken.
Tamam, güzel.
İkinci olarak da dikkat etmesi gereken şey konu sırasına göre.
Hı hı.
Yani bunun ikisini zaten tutturabilir.
Yani bir nevi fonksiyon bilmeyen biri de gidip ben logaritmayı çok severim, hep onlardan gideyim falan, fonksiyonu öğrenmek zorunda mesela.
Aynen öyle, aynen öyle. Hı hı.
Tamam, sonra soru bankaları
Soru bankalarında ya kendinize en uygun kitapları bulun. Mesela böyle çok iddialı olup da ya ben fullleyeceğim deyip de en zor kitaptan hemen almayın tabii ki. Ben öyle yapmadım.
gibi. Yapanlar var ama biliyor musun onu? Geçen yıl <laughs> ya öyle deme, dur ne yapıyorsun?
Geçmiş olsun. <chuckles> Ama motivasyonu düşer.
<laughs> Geçen ama doğru ya, niye oluyor biliyor musun? Bak ben şu an sinirlendim.
Hı.
<laughs> Geçen yıl birkaç öğrencimizde biz bunu yaşadık. Kurs diyor ki illa bunu çözeceksin.
Hı.
Ödev veriyor. Özel okul, kolej falan.
Doğru.
Bunu çözecek. Ya çözemez. Ya nereye çözecek? Biz bir öğrenciyi tanıyoruz. Geometri yapamıyor da matematik yapamıyor. Yok, çözeceksin. Ve bunları çözdüğünü zannediyor. Yani bakıyor işte yarısı boş ama. Ödev yapıldı mı yapıldı ama ortada bir şey yok. Yani ve havalı geliyor. Ne çözüyorsun? Mesela dışarıdan bir arkadaş görüyor ya ben bu yayını çözüyorum.
Evet.
Aa falan ama ortada bir şey yok ki. Zaten sıralamalarda bayağı bir düşük geldi o yüzden.
Hı hı.
Yani dediğin çok önemli bir nokta.
İşte o yüzden kendini kandırmayacaksın.
<laughs> Bu yüzden kendini kandırmayacaksın.
<chuckles>
Yıllar öncesinden bir şey. Peki sonra soru bankaları da bitme ya da bitiyor, devam ediyor. Soru çözüm olayı.
Soru çözüm olayı. Ya bu hani dershanenizdeki hoca olur, okuldaki ne bileyim bir WhatsApp grubu olur.
Olabilir.
O şekilde halledebilir.
Hı hı.
Ya hocam şöyle bir şey var. Bir insan o soruyu çözmek istiyorsa her halükarda onu çözüyor.
Nasıl yani?
Ya zaten şöyle mesela şu an günümüzdeki kitapların çoğunda hepsi soru çözümlü.
Var.
Hepsinde var. Hani YouTube'da bulamazsan onun kendi işte uygulaması var.
Tamam.
O şekilde halledebilir bir insan.
Peki Esra, hani şunu soralım. Hani bir dersten ortalama bir ayda toplam kaç soru çözüyorsun ya da bir haftada kaç soru çözüyorsun tahmini?
Yani haftalık değil de aylığa vurduğumuzda ortalama 70-80 civarı soru çözdürüyordum ben.
En az 70-80. Yani haftaya vuralım bunu, ne yapar?
Evet.
En az bir 20 soru civarı rahat yapıyor.
Evet, 20 soru.
Ki bazı arkadaşlarımızın daha çoksa bu sayı mecburen da çözdürecek. Hani buna göre de hani bazıları şey diyor, özel ders almak mantıklı mı diyor.
Aynen öyle.
Şimdi yolun başında çok tıkanıyorsak sen destekliyor musun özel dersi mesela?
Hocam şimdi konusuna göre değişir. Ben mesela soru çözümü için özel ders almam.
Hı. Hı. Konu hiç aldın mı geçmişte?
Evet. Konu için aldım.
Hangilerinde?
Limit türev integral aldım ve hala da o konular aklımda.
<laughs> Ama sınavda çıkmadı, kusura bakma.
Ama sınavda çıkmadı işte. <chuckles>
Aynen. Yani bazı konular var ki cidden çok böyle baba konular denilen konular.
Hı.
Onları alabilirsiniz. Ben bazen şey diyorum, hani AYT matematik altyapısında ciddi sıkıntılar varsa en baştan da başlayabilir. Yani şu yarın itibariyle başlanabilir.
Evet, kesinlikle.
Ha uzaktan online nasıl onu bilemem. Onu kararını siz verin ama bir şekilde orada başlamalı. Peki bu başarının arkasındaki denemeler, AYT'nin bölüm denemeleri nedir?
Hı hı.
Başarıdaki rolü.
Şimdi şöyle ben hani dedim çok fazla kitap çözdüm. 6 kaynak bitirdim ama bunun yanında gerçekten çok çok fazla miktarda deneme de çözdüm.
Hı hı.
Ya deneme çözmek sizin hani o totalde ne yaptığınızı gösteriyor size.
Hı hı.
Hangi konuda eksik olduğunuzu gösteriyor. Ya da hangi konuda daha fazla soru çözmen gerek.
Evet.
<chuckles>
<laughs> Güzel. Gerekmen gerektiğini bile gösteriyor.
<chuckles> Ay öyle bir işte deneme.
Bırak gerektiğini.
<chuckles> Ay çok iyi ya.
<laughs> Güzel. Analizi bol olan her türlü.
Aynen.
Tamam, süper.
Ya denemelerde dikkat etmeniz gereken şeyler söylersem. <laughs> Yeminle nazarınız değdi ya. Cümle kuramıyorum. Bir de kitap falan okudum konuşmam düzelsin diye.
<laughs> Güzel güzel. Yok, hiç sorun değil.
Tamam.
Denemeler ve sayısını ama paylaşabiliriz. Yani toplam kaç adet hatırlar, gerçi hatırlamazsın ama ne zaman başladı AYT denemeleri?
Ben dönemin başından itibaren AYT çalışmaya başlamıştım zaten. İlk başta TYT çalışmadım.
Evet. Hı hı.
Keşke biraz çalışsaymışım, <laughs> vazgeçeyim.
Tamam.
AYT matematikte kaynaklar, mesela 2 kaynak bitirdikten sonra ben deneme çözmeye başladım.
İki kaynaktan sonra.
Aynen öyle. Ama böyle güzel kaynaklar bitirin. Böyle çok kolay olup da aman bunları hallettim, matematik benim için bitti kaynakları almayın kesinlikle.
Güzel.
Ama çok zorları da almayın. Hani kendinizi <laughs> zorlamayın. Motivasyonunuz düşmesin sonuçta.
Ama seviyeye uygun diyelim onu aslında.
Evet, seviye uygun.
Direkt.
Aynen.
<laughs> Yani bazı arkadaşlar AYT denemelerini çok arkaya bekletiyorlar. Ben diyorum ki bazı mezunlar bu kadar arkaya atmamalılar.
Evet, kesinlikle.
Hatırlıyor musun? Şimdi sene başında siz de dönem başından itibaren düzenli haftalık denemelere biz başladık. Ya başlamalıydık çünkü.
Hı hı.
Niye? Bir mezun niye ötelesin ki bunu? Ne zaman ki birkaç kaynak bitti, artık pişmeler başladı özellikle AYT için artık orada denemeler de başlamalı. İlla şu ay bu ay demeye de çok gerek yok gibi geliyor bana.
Aynen.
Çünkü burada dereceler birbirinden farklı.
Hı hı.
O yüzden sen de bunu paylaştın, iyi oldu yani. <laughs> Güzel.
<laughs> Var mı başka?
Zorla video çektiğim varsa hocam söyleyin de anlatayım der gibi.
<laughs> Yok vallahi hiç zorla gelmedi.
Tamamdır Esra, o zaman <laughs> Esra'yla ne zaman böyle video çeksek bayağı keyifli oluyor. Güzel oluyor. O doğallığından ötürü olsa gerek herhalde.
Teşekkür ederim hocam. O sizin işte.
<laughs> Geri ciddileşiyor sonra. Çok sağ olasın Esra.
<laughs>
Valla güzel bir video oldu. Özellikle hani bu full yapışının hikayesini birazcık paylaşmış olduk gençlerle. İnşallah diğer videolarda yine görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam inşallah.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Güle güle.